Öbür karanfilimiz.
Belkıs Hanım'ın işi bitti mi Cemilciğim?
Rapor yazdırdığımı görmüyor musun Fikretçim?
Bana kalırsa boşuna yoruluyorsun. İzmir'de rapor yazdıracak bol bol vaktin olacak Cemilciğim.
İzmir'e kimi götürüyorsun?
Elbette seni. Yarın yola çıkıyoruz, hazırlan.
Sen de evdekileri hazırlasaydın bari, ne dediler?
Kuzu gibi kabul ettiler. Hiç sesleri çıkmadı.
Bu fena, fırtınadan evvelki hava gibi desene. Aziz dostum, ayağını denk al.
Sen beni kılıbık mı zannediyorsun? Karımla kaynanamın benden ne kadar çekindiklerini bilirsin. Ötleri kopar benden, ötleri! Hı.
Dikkat! Dikkat, Cemil Bey'in ailesi geliyor.
Ay, Zehra Hanım'la Leman Hanım geliyor. Cemil Bey tehlike. Efendim hoş geldiniz.
Oh, rüya mı görüyorum yoksa? Sevgili anneciğimle karıcığım beni ziyarete gelmişler.
Rüya görmeyi tercih ederdin değil mi?
Oh, bu nasıl söz bir tanem? Biraz evvel seni düşünüyordum zaten. Özledim hayatım.
Kımıldama yerinden damat!
Niye? Ne var?
Kızım kocanın odasında bu esansın işi ne?
Hı? Annemin hakkı var Cemil.
Ne?
Bu esans kokusu ne?
Şey karıcığım, siz geldiniz. Onun kokusudur tabii.
Hadi oradan! Kızımla ben limon çiçeği kullanırız. Halbuki bu bal gibi altın damlası.
Evet, altın damlası.
Da, damla... Ne?
Hı?
Ha?
Oo, hoş geldiniz sevgili yengeciğim, sayın valide hanım, buyurun oturun, bir emriniz mi var?
Emir değil oğlum, rica. Katibene söyle de o kadar kuvvetli esans kullanmasın. Damadımın odasına kadar yayılmış.
<laughs> Ya gördünüz mü kayınvalide hanım? Benim gibi bir masumun günahını aldınız.
Sen de günah o kadar çok ki almakla tükenmez, merak etme.
İzmir'e kimi götürüyorsun bakalım?
Kim olursa canım, mühim değil hiç. Ay.
Benim için çok mühim ama. Gel anneciğim.
Ee, nereye gidiyorsun karıcığım? Ee, size doyamadım daha.
Sana yardım edeceğim Caniko. İzmir'e götürmek mecburiyetinde olduğun katibeyi ben seçeceğim ya.
Hı?
Ya, ya, var!
Bir itirazın mı var? Hı?
Ya, ya, yo tabii. Hmm. Teşekkür ederim karıcığım. Sana zahmet olacak.
Gel anneciğim.
Bu, buyurun.
Hmm.
Adın ne senin kızım?
Ruhsar.
E, şirkete yeni mi girdiniz Ruhsar Hanım?
Ha, evet efendim.
E, yarın kocam İzmir'e gidecek. Katibi olarak ona sizin refakat etmenizi istiyorum. Orada birçok rapor tutulacakmış.
Elindeymişken bir raporda damadım için tut bana gönder kızım, sevaba girersin.
Anlayamadım efendim.
Annem damadına çok düşkündür de sizin gibi bir hanım kıza emanet ettiği için memnun oldu. E siz şimdi kocamın yanına gidiverin, yarın için talimat verecek herhalde.
Eğer senin gitmene itiraz edecek olursa bana hemen rapor verirsin, hadi kızım.
E, peki anneciğim.
İş için geldinizse Bedri Bey'e müracaat edin.
Şirketinizde çalışıyorum efendim, beni işe Fikret Bey aldı, adım Ruhsar.
Aa. Hayret! İyi ama ben sizi çağırtmadım ki.
Biliyorum, hanımınız gönderdi.
Karım mı?
Ha, evet, İzmir seyahatine beni götüreceğinizi söyledi.
Hay söyleyemez olsaydı! İyi ama ben sizi nasıl götürürüm? Aa, sizin bir defa şeyiniz yok, şeyiniz!
Herhalde tecrübem yok diyeceksiniz değil mi? Merak etmeyin, dakikada yüz kelime yazarım.
Çok güzel. O halde Bedri Bey'den avansınızı alın ve hazırlanın.
Baş üstüne efendim.
Hmm.
Hı.
Hı? Emanetini getirdim dostum, bırakayım mı? Sana söylüyorum, emanetini bırakayım mı?
Şakayı bırak, başım belada.
Hayrola?
İşe aldığın o gözlüklü kızı derhal kovacaksın.
İyi ama onun sana ne zararı var?
Efendim, İzmir'e beraber götürecekmişim. Ha? Karımla o canavar kılıklı kaynanam onu seçmişler.
Ya!
Demek beni götürmüyorsun. Merak etme, seni aratmayacak insanlar da var burada.
Yahu nereye gidiyorsun?
Sana bir kılıbık diploması hazırlamaya.
Aa, böyle yirmi iki ayar altın varken o Ruhsar denen paslanmış demire benzeyen kızı nasıl işe alırsın Fikret? Hiçbir zevkin yok senin.
Yufka yürekli olduğumu bilirsin.
Hmm, iyi ama biricik arkadaşını Marmara çırası gibi yaktın. Ben ne yapacağım?
İki şey var, ya namluyu şakağına dayarsın yahut da Ruhsar denen o çirkin kızla seyahate çıkarsın.
İkisi de bir. Birincisi çabuk ölüm, ikincisi işkenceyle yavaş yavaş ölüm. Mahvoldum ben.
Canım biraz da sevgili karıcığınla kaynananı düşün, o kıza sokulmayacağını, bir kere bile öpmeyeceğini bildikleri için içleri rahat edecek.
Sen öper misin sanki?
Allah korusun!
Ee?
Üstelik on bin lira da verseler gene öpmem onu. Ruhsar'ın yanında senin kaynanan kraliçe kalır, kraliçe! Hadi gel kafaları çekelim, İçkiye ihtiyacın var senin.
Günaydın Ruhsar bacı.
Günaydın Osman. Ha, şey, sana bir şey sormak istiyorum Osman.
Buyur abla.
Geçen akşamki hareketinin sebebi neydi?
Söylemesem daha iyi.
Söyle Osman, arkadaş sayılırız artık.
Ah. Gamsız Arif'le bahse tutuştuk. Seni beş dakikada ayarlayacağımı söyledim ona. Neticede bizim ufaklık gitti. Helal olsun ama, bana iyi bir ders verdin.
Hayatımda bana laf atan ilk erkek sen oldun. <laughs> O da bir şişe rakının hatırı içinmiş meğer.
Dinle bacı, madem ki arkadaş olduk, açık konuşalım. Kabahati erkeklerde bulma. Bu halinle kocası ölmüş papaz karısına benziyorsun.
<laughs> Yaratılışım böyle Osman, değişemem ki.
Yanlışsın. Gözlüklerini çıkart, saçlarına da bir iki tarak at, üstündeki çulları da değiştir. Eğer o zaman önüne gelen adama ıslık çaldırtmazsan, bana da parlak Osman demesinler. Ufak bir rakı hatırı için söylemiyorum bunları. Yürekten söylüyorum, bilmiş ol.
Teşekkür ederim.
Devam et! Eminönü!
Affedersiniz, bir emriniz var mı?
Hayır. Lazım olursan sana haber veririm.
Bugün için bir rapor hazırlanacağını söylemiştiniz de.
Hmm, vazgeçtim. Bugün ilham perilerim benden çok uzakta. Çalışamam artık.
Anlıyorum efendim.
Hmm, anladığına memnun oldum. Çalışmayacağıma göre serbestsin. Gününü de <laughs> istediğin gibi geçirebilirsin.
Merhaba.
Merhaba sevgilim, çok beklettim mi?
Hayır canım, ben de şimdi geldim.
E sonra?
Dünkü konserde Selma Hanım'ı gördün mü? Kadın sanki gençliğin sırrını buldu.
Gençliğin sırrını değil, usta bir berber buldu şekerim.
Doğru, ama giyinmesini de biliyor kafir.
Güzellik öğütleri. Her kadın güzel ve gösterişli olabilir.
Allah korusun, üstelik on bin lira verseler gene de öpmem onu. Ruhsar'ın yanında senin kaynanan kraliçe kalır, kraliçe!
Paslanmış demire benzeyen o kızı nasıl işe alırsın Fikret? Hiç mi zevkin yok senin?
Gözlüklerini çıkart, saçlarına bir iki tarak at, çullarını da değiştir.
Eğer o zaman önüne gelen her erkeğe ıslık çaldırtmazsan, bana da Parlak Osman demesinler.